Hipec nedir? Hipec, hipertermik intraperitoneal kemoterapinin kısaltılmasından gelmektedir. Yani biz burada sıcak kemoterapi olarak da isimlendirebiliriz bunu. Sıcak kemoterapi hangi hastalıklarda, hangi tümörlerde kullanılır? Bu özellikle karın içi organlardan kaynaklanan ileri evre kanserlerde bir cerrahi tedavinin kısmı olarak kullanılmaktadır. Özellikle yumurtalık kanseri, kolorektal kanserlerin ileri evresinde, apendiks kanseri ve mide kanserlerinde bu peritona, karın zarına çok rahat bir şekilde tümör hücreleri sıçrayabileceği için bu hastalıklarda uygulayabilmekteyiz HIPEC'i. HIPEC nasıl uygulanır? HIPEC tek başına kullanılan bir tedavi yöntemi değildir. HIPEC özellikle bu peritonel karsinomatoz, yani ileri evre kanser cerrahisini yaptıktan sonra ameliyat sırasında uygulanır. Cerrahi sırasında karnı açtığımızda tüm tutulan organları ve tüm kanser implantlarını, yani tutulumlarını temizledikten sonra gözle görülecek herhangi bir tümör kalmayana kadar bir temizleme yapıldıktan sonra ameliyat sırasında HIPEC uygulanır. Fakat o tümörler temizlenemezse ya da tümör orada bırakılıp bir sıcak kemoterapi tedavisi uygulamanın hiçbir anlamı yoktur. Nasıl uygulanır derken cerrahi tamamlandıktan sonra karına 4 tane diren konulur ve dışarıdaki bir cihaz yardımı ile bu kemoterapi bir solüsyon 42 dereceye kadar ısıtılır. Neden 42 dereceye kadar ısıtılır dersek, bir kemoterapinin sitotoksik özelliği, yani kanser hücresini öldürme gücünün en optimal olduğu değer olduğu için 42 dereceye kadar ısıtılıyor. Bu direnler konulduktan sonra bir cihaz yardımı ile karın içerisine 30, 60, 90 dakika, tümörün özelliğine göre bu değişmektedir. Karın içerisine kemoterapi yollanır ve diğer iki direnden bir şekilde alınır. Yani bunu çamaşır makinesinin çamaşırları yıkaması gibi düşünebilirsiniz. Bu sürekli devir daim yapar. Daha sonra kemoterapi işlemi bittikten sonra karın tekrar açılır ve herhangi bir kanama ya da herhangi bir komplikasyon olabilecek bir şey var mı diye kontrol edilir. Daha sonra hastanın karnı kapatılır, cerrahi sonlandırılır. Yani hipec tek başına kullanılan bir tedavi şekli değildir. Hipec, sitoredüktif cerrahi, yani ileri evre karın kanser cerrahisi tamamlandıktan sonra uygulanan bir tedavi şeklidir. Yani bu hipec tedavisinin avantajı normal kemoterapiye göre farkları nelerdir? Hipec tedavisi avantajı nedir diyecek olursak, öncelikle biz bu sıcak kemoterapiyi tümör alanının olduğu yere direkt uygulayabilmekteyiz. Biliyorsunuz kemoterapi kanser hücrelerini öldürdüğü gibi normal hücreleri de öldürebilmektedir. Damardan çok yüksek doz verilememesinin sebebi budur. Fakat HIPEC'te sıcak kemoterapi uygularken karın bölgesine lokal olarak verebildiğimiz için çok daha yüksek konsantrasyonlarda bunu kullanabilmekteyiz. Ve normal kemoterapiye göre HIPEC sıcak kemoterapinin yan etkisi çok daha az olduğu görülmüştür.